Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Volkswagen T-Roc'un en full modelini yani R-Line'ını inceledim arkadaşlar. Çok fazla uzatmıyorum ve şu anda dışarıdan da çok fazla ses alıyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Samimiyetinize güveniyorum ve şimdi sizleri R-Line T-Roc'a bırakıyorum arkadaşlar. Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınızda yeni Volkswagen T-Roc'un R-Line modeli var. Şöyle aracın etrafından dönelim. Neleri değişmiş, neleri var hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bakın çamurluk detaylarımız, yan taraflarda omuz çizgileri, yani şunlar değişen özellikler değil. Geçen videoda bunları farkındalık olarak söyledim ama hani değişmiş olarak söylememiştim. Çok fazla <laughs> tepki gelmiş. Sanki onlar yeniymiş gibi söylemişim. Öyle yanlışlıkla herhalde anlaşılmış. Ama öyle bir durum yok arkadaşlar. Zaten detaylı bir şekilde her şeyi sizlere anlatacağım. R-Line'da ne var ne yok. Şimdi önüne geçelim ve detaylı bir şekilde sizlere makyajlı T-Roc'un R-Line modelinde neler değişmiş, neler var hepsine değinelim. Aracımız 1.5 turbo beslemeli, benzinli motora sahip arkadaşlar. 150 beygir ve 250 Nm'de tork verileri var. Ön taraftan başlamak istersek radyatör ızgaramızda şöyle eski T-Roc'a nazaran daha böyle sade, büyük büyük şekilde konulmuş. Şurada bir R yazımız var arkadaşlar. Bu arada bu aksesuarlar R diye yazılıyor buralara. Onu da söyleyeyim. Buna da yorumlar geliyordu çünkü başka videolarımda. R demek yine R-Line demek arkadaşlar. Bu araçlarda sadece bu araçlar için söylüyorum. Onun haricinde ön tarafa baktığımız zaman bu aracımız R-Line olduğu için ön tarafta bir
Oğlum bunda da led yok.
diyebilirsiniz ki bu nasıl bir R-Line arkadaşlar. Arkadaki R-Line modelinde de bakın şöyle yakınlaştırayım sizler için. Önde LED gündüz sürüş farları var ama bu R-Line'da yok. Yani opsiyon arkadaşlar, anlayacağınız üzere. Devam edersek yani onun olmamasını gerçekten yani opsiyon olması birazcık dikkatimi çekti. Deminden beri şu dibe doğru geliyorum, diyorum ki Allah Allah bunda nasıl olmaz? Sadece krom bir şerit var arkadaşlar burada. Yani LED bir sürüş aydınlatması bu araçta göremedim. R-Line olmasına rağmen. Arabanın içine de baktım, evet gerçekten R-Line ama öndeki detay neden yok anlamış değilim ben de. Alta baktığınız zaman burada sislerimizi görüyoruz. Bunlar aynı zamanda arkadaşlar LED gündüz olarak da yanıyor. Ön park sensörleri ve burada otomatik park asistanı için ekstra bir park sensörü olduğunu görebiliyoruz. Ve burada hepinizin bu prototiplerinde gördüğünüz Piano Black şöyle bir tamponda sislerimizin etrafından devam edip bu şekilde bir tamponda Piano Black detayımız var. İçerisine park sensörleri gömülmüş. Güzel bir tasarım olmuş. Hem park sensörlerinin çıkıntıları çok fazla belli olmuyor. Şöyle baktığınız zaman da çok tatlı bir T-Roc olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Makyajlı T-Roc'da. IQ Light far sistemlerimiz bu araçta arkadaşlar gördüğünüz gibi standart olarak sunuluyor. Style'da da aynı bu şekildeydi. LED gündüz sürüş farlarıyla birlikte. Onun haricinde aracın şimdi tekerleklerine geçmek istiyorum. Tekerleklerine geldiğimiz zaman üzerinde Hankook'un lastikleri var. 215 55 R17 inçlik bir jant lastik kombinasyonu var. Bu R-Line'larda bildiğiniz klasik jant arkadaşlar. Bakın Taigo'da da aynı jant var.
O yüzden çok fazla bir detayı yok arkadaşlar bunun. Bu aracın R-Line jantının daha böyle bir piyano black kromsu olmasını beklerdim. Taigo'da da bunu beklemiştim ama Volkswagen R-Line'larda bu jantı tercih ediyor. Kötü mü? Değil. Güzel bir jant. Ama ne bileyim, insan R-Line deyince şöyle bir mesela ön tarafa baktığınız zaman tamam R-Line'da böyle piyano black, krom artık alışılmış detaylar. Ama jantların hala böyle kalması bilemedim. Neyse, çok uzatmayalım. Ne dedik? 55 yana 17 inç jant bu araçta standart olarak sunuluyor. Dodiklerimizin şöyle inceliğini göstermek istiyorum. Buralarda plastik malzemeler var. Ve burada bir çamurluk R-Line detayımız var arkadaşlar. Ayna kapaklarına geldiğimiz zaman eski T-Roc'a nazaran arkadaşlar ayna kapaklarında bir büyüme ve şöyle kalın bir kapak kullanılmış. Ben bunların kapaklarını bir tık Taigo'ların yeni kapaklarına da benzetiyorum. Aynısı arkadaşlar hatta. LED sinyal lambalarımız var ve şöyle simli piyano black ayna kapağımız var. Çift renk olması yine sizlere opsiyon olarak sunuluyor. Bunu söyleyebilirim. Bakın A sunundan komple üst tarafta piyano black geliyor ve bu araçta cam tavan var. Cam tavan da normalde opsiyon ama ben bu aracın opsiyonları ile birlikte sizler için fiyatını alacağım. Yani üzerinde metalik renk opsiyonu yok ama çift renk var. Çift renkle beraber bir de cam tavan var arkadaşlar. Normalde T-Roc'ta bunlar standart gelmiyor. Opsiyona para veriyorsunuz. Cam tavan 16.000 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Çift renkte yine 5.000 lira civarındaydı. Bunlarla beraber aracın fiyatı 800.000 liraya ulaşıyordu ama bu aracı 770.000 TL'ye satın alabiliyorsunuz söylemek istedim. Yan tarafa geldiğiniz zaman eski Highline T-Roc'tan farklı olarak alt eteklerinde aracın kendi boyasıyla aynı boya kullanılmış arkadaşlar. Burada herhangi bir koruma kullanılmamış. Yani kötü mü olmuş? Bakın eski T-Roc da şurada. Bence güzel olmuş. Arabanın boyasını daha fazla belli etmiş ve çok tatlı bir duruşu var. Ama şöyle bir şey var. Hani bu kapıları açtığınız zaman arkadaşlar ufak bir sürtme beyaz boyayı komple siyah yapabilir. Kötü bir görüntü olabilir. Bu açıdan bir dezavantajı var. Onun haricinde şöyle krom cam çerçevelerimizde tavan raylarımızın gümüş renginde olduğunu görebiliyoruz. Köpek balığı antenimizle birlikte. Küçük ama güzel bir köpek balığı. Yine burada bakın eski T-Roc'tan farklı olarak, N-Full'ünden farklı olarak cam tavan tamamen siyah geldiği için burada da piyano black bir spoilerımız ve şöyle plastik spoiler yan detaylarımız mevcut. Arka camlar şöyle karartılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkaya gelelim. T-Roc'un arkasına geldiğimiz zaman şöyle koyu kırmızı LED stoplarının olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yine sinyal lambalarımız da burada LED olarak yanıyor. Şöyle durduğuna bakmayın, içeride LED yanıyor bunlar. Arkası bu şekilde. Alt tarafa baktığınız zaman artık eski T-Roc'ta yatay olan reflektörler dikey şeklinde burada entegre edilmiş ve burada arka park sensörlerinin yine otomatik park için ekstra bir sensör olduğunu görebiliyorsunuz. Yine arka tamponda eskiye nazaran tamamen tampon aracın kendi boyasıyla aynı renkte geliyor. Bence bu da çok çok tatlı göstermiş. Özellikle beyaz renkte T-Roc'u. Alt tarafa baktığınız zaman da burada fake egzoz çıkışları olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani şu çizgiler falan benim bayağı hoşuma gitti. Plakalık aydınlatmalarımız da burada LED olarak sunuluyor. Bakın geri görüş kamerası da şöyle açılıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim içeri girmeden. Şöyle isterseniz bir Bagajını açalım. Volkswagen T-Roc'un. T-Roc'un R-Line modelinde 445 litre bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Ben gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bakın burada da arka koltuklardan bagaja erişim olduğunu görebiliyoruz. Volkswagen T-Roc'ta. Bu arada elektrikli değil. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, şimdi T-Roc'un içine binelim. Evet, T-Roc'un şimdi arkasındayız arkadaşlar. Evet, T-Roc'un arka koltuklarına bakalım. Tabi R-Line olduğu için şöyle 3 tip koltuk tasarım var arkadaşlar. Alcantara, kumaş ve şöyle deri şeklinde koltuk tasarımlarımız mevcut R-Line modelinde. Hemen şöyle arkadan görünümünü alalım. Bütün düzen ön tarafta, bütün olay ön tarafta. Ön tarafa da şimdi geçeceğiz. İsterseniz bir oturup hem şu arkalardaki özellikleri söyleyelim, bir de diz mesafesi ve baş mesafesine bakalım. Şöyle T-Roc'un arkasına geldik. Hemen bir diz mesafesini gösterelim. Bu şekilde benim boyum 1.71, gayet güzel bir diz mesafesi var. Baş mesafesine döneceğim ama şu içeridekileri bir anlatalım arkadaşlar. Koltuk sırtlarında şöyle deriler ve cepler olduğunu görebiliyoruz. Yine burada havalandırma ızgaralarımız var ve iki tane Type-C girişi var arkadaşlar. Şurada küçük bir şaft tüneli var. Ortada oturan için çok da rahat bir şaft tüneli olduğunu söyleyebilirim. Tekrar koltukları şöyle yakından göstermek istiyorum. Kapılarımız sert, sert, sert. Şurada bir suni deri geliyor. Otomatik camlarımız var. Şurada da bir saklama bölmemiz mevcut. Ana hoparlör girişi de burada. Arkada tweeter hoparlör sistemleri yok. Burada gördüğünüz gibi LED okuma lambalarımız var. Tavan komple antrasit. Bu da R-Line olduğu için şöyle elektrikli tavan perdemiz var. Cam tavanımızın birazdan onu da açacağız sizlere. Arkadan görünümü bu şekilde. Şimdi bir öne geçelim. Kapılarda anahtarsız girişlerimizi görebiliyoruz. Şöyle iç ambiyans bu şekilde. Şunu bir kapatalım, ötmesin. T-Roc R-Line. Gördüğünüz gibi. Koltuklar bakın arkadaşlar. Yine R-Line. Arkada bahsettiğimiz gibi mekanik ayarlanabilir koltuklarımız var. Kapı eşiğimiz şöyle R-Line. Çok da güzel, yine aracın boyası da kullanılmış burada. Bu ışıklı sanırım arkadaşlar. Şu anda yanmıyor. Evet, şimdi içine binebiliriz. İlk önce şu dijital kadranı göstermek istiyorum. Ufak bir elektrik verdim araca. İçerisi bu arada çok çok güzel. T-Roc'un R-Line modelinin özellikle direksiyon arkadaşlar. Bakalım burada birazcık gezinelim. Nasıl ayarlarımız mevcut. Farları açın diyor. Tamam, otomatiğe alalım. View. Şu şekilde modlarımız var. Burada da bir R yazımız var. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi dijital göstergemizin içeriği. Elektriğini bir kapatalım. Böyle bir animasyon yapıyor. Şimdi flaşı açıp içeriği anlatacağım. Evet, Volkswagen T-Roc'un şu anda sürücü koltuğundayız. R-Line modeli gerçekten çok çok değişikmiş ve çok güzelmiş arkadaşlar. Kapılardan başlamak istiyorum. Buralar yine sert geliyor. Herhangi bir doku yok. Buralar suni deri arkadaşlar. Style ile buralar tamamen aynı. Elektrikli ısıtmalı katlanır aynalarımız mevcut. Şurada bir ambiyanslarımız var gördüğünüz gibi.
Bakın şöyle parlıyor. Piano Black şurada bir kapıda malzememiz mevcut. Krom kapı kolları, kapıları buradan kilitleyip açabiliyorsunuz. Menfezlerimiz etrafı krom ve Piano Black kaplı. Zaten aracın ön tasarımından da bu detayları anlıyorsunuz arkadaşlar. Elektriği versek mi ya? Şöyle bir iç ambiyansı görelim güzelce. Farları kapatalım, farlar yanmasın. Direksiyona değinmek istiyorum. Çok çok hoş, güzel bir direksiyonu var. R-Line'e yakışır. Adaptif cruise kontrol, normal cruise kontrol, şerit takip özellikleri gibi. Bakın şöyle direksiyon yanları R-Line'e özel noktalı derilerimiz. Çok çok hoş bir direksiyonu var. Direksiyondan bu şekilde buradan sesli komut, multimedya yönetme tuşları, buradan da adaptif cruise kontrolü ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik far ayarlarımız buradan yapılıyor. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve yağmur sensörü de standart olarak geliyor. Şurada F1 kulakçıklarımızı da görelim. Pedal shifterlarımız. Ön göğüsteki malzeme kalitesi deri arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burayı çok çok beğeniyorum ve A sütununda hoparlör sistemleri var. Birazdan ses sistemine değineceğiz. T-Roc'un R-Line modelinin şöyle kokpit tarafına birazcık bakalım arkadaşlar. Buradaki multimedya ekranı klasik tüm modellerinde, tüm paketlerinde olduğu gibi etrafında krom var. Bakalım şöyle R-Line özel. Burada da gördüğünüz gibi saatimiz mevcut. Bunu Polo'larda gizli özellikle açabiliyorduk. Yalnız direksiyon çok hoşuma gitti benim ya. Bakar mısınız şuna? Noktalı deri, aşık oldum gerçekten. Klima sistemimiz burada, koltuk ısıtmalarımızı görebiliyoruz. Otomatik park asistanı bu Life paketinde bile mevcut. Life paketinde bugün yine çekeceğim arkadaşlar. İki tane Type-C girişini görebiliyoruz. Burada ışıklı bir vites topuzumuz, 7 ileri DSG çift kavrama. Burada da anahtarsız çalıştırmamız mevcut. Şurada bir kablosuz şarj göremedim arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum ve burası tamamen piyano black kaplı. Şurada elektronik bir park freni ve auto hold yokuş kalkış desteğiyle beraber işte otomatik fren arkadaşlar aynı şey anlamına geliyor. Anahtarlarımız da bakın şurada klasik bildiğiniz VAG grubu anahtarları. Bardaklarımız ve şurada anahtar koyma yerlerimiz değişmemiş. Burada bir kol dayamamız var. Üzeri suni deri. Yükseklik ayarları mevcut. İçeride hiçbir şey yok. İleri geri de hareket edebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Yukarıda bir şunları ayarlayalım. Perdemiz var arkadaşlar. Bakın şöyle açalım perdemizi. Tamam, kapatalım. Açılabilir bir sunroof bu arada. Bunu söylemek istiyorum. Bunlar dokunmatikle açılmıyor. Şöyle yapabiliyorsunuz. Bu şekilde açabiliyorsunuz. T-Roc'ta bir dengeleyemedim. Makyaj aynamıza baktığımız zaman evet LED'imiz de hemen yandı. Kendinden kararan dikiz aynamız var ve asistanları yapabildiğiniz şurada radarlarımız da mevcut. Multimedya ekranına değinelim birazcık. Şöyle bildiğiniz yine hareketleri var arkadaşlar. Evet, yaptık. Buradan CarPlay'e bağlanabilirsiniz. USB üzerinden bağlanabiliyorsunuz tabii ki de. Onun haricinde ses sistemini bir kontrol edelim sizlerle beraber. Bir saniye bekleteceğim. Şöyle müzik sistemimize de bakalım. Bu arada Yiğit Yusuf abimizin yeni şarkısını da dinlemiş oluruz.
Bu güzel sesiyle de çok güzel bir şarkı yapmış. Sistemimiz de T-Roc'ta bu şekildeydi arkadaşlar. Menfezlerimize geldiğimiz zaman da şuraya yine etrafı krom detaylı. Ön taraf piyano black tamamen. Koltuklar yine ısrarla değiniyorum. Hoş koltuklar, güzel koltuklar. Torpidoyu açtığımız zaman burada bir sarı ışığı olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde standart bir Volkswagen torpidosu. İçeride ekstra bakın şöyle krom spor pedallar var arkadaşlar. Çok da fazla değineceğimiz bir şey kalmadı. İçerideki ışıkları yakalım, elektriğimizi kapatalım. Güle güle, hiçbir şey unutmadınız değil mi? Herkes araçtan çıktı mı? Diyor T-Roc sizlere bu şekilde. Evet, ayna kapakları falan çok kalın geldi benim gözüme nedense. Tabii ki de bu dezavantaj falan değil. Sadece gördüğümü söyledim arkadaşlar. R-Line T-Roc diğer paketlerine karşı alınır mı? Rakiplerine karşı alınır mı? B segment ama C'ye kaçmış bir araç. Artık detaylandırmayı siz yaparsınız arkadaşlar. Tabii ki de video sonu değerlendirmesinde bunları konuşacağız. Şimdi dışarı çıkalım ve kapanışımızı yapalım. Evet, videomuzdan bu kadardı arkadaşlar. Aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.